Evet arkadaşlar, bugün sizinle Windows X P Horror Edition'daki e, Horror Edition virüsündeki gelen e, efektlere bir göz atacağız. Yok arkadaşlar, bir tane bilgisayarını bulayım. Bilgisayarını bulmadan e, gösterecek bir şey yok. Bilgisayarını bulayım, evet. E, şu an buldum. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Windows X P değil mi? Bakın. Gördüğünüz gibi bu Windows X P. Bir dakika. Gördüğünüz gibi bu Windows X P. Evet. Ve e, bunun <clears throat> aslında bir virüsü var ve bu tek Windows X P'de diye biliyorum. Bir dakika. Tamam. E, ve Windows X P'deki bir e, en kötü, en e, etkili virüsü söylüyorum arkadaşlar. Windows X P'deki en etkili virüs e, Windows X P Horror Edition. Ve e, bunda ne oluyor diye sorarsanız, yani bazılarının sadece e, sesin korkunç olduğunu düşünüyor. Ama burada e, neredeyse e, korkacaksınız. Yani neredeyse e, tiksin, o kadar tiksineceksiniz ki söylediklerimi dinledikten sonra. Sadece e, yüklememenizi e, istiyorum onun için. Yüklerseniz de, çünkü bu o kadar kötü bir virüs ki bunu yüklediğinizde bunun geri dönüşü neredeyse yok. Sadece e, böyle işletim sistemini çıkarıp e, yeni bir işletim sistemi almanız e, alırsanız e, bu düzelir veya sıfırlarsanız. Sıfırlarsanız da küçük bir ihtimalde. Eğer e, daha virüsü e, bir gün önce yüklediyseniz, e, yani daha bir hafta önce gibi bir hafta önceye kadar yüklediyseniz o, o zaman e, ihtimali çok az olacaktır. Ama eğer bir haftadan e, çok daha uzun bir süre önce, yani mesela diyelim bir hafta değil de yedi hafta önce, yani bir haftadan e, fazla bir e, gün kadar e, beklerseniz arkadaşlar, e, o zaman e, ihtimali e, yüksek olur. Çünkü bu virüs başta e, çok güçlü olur. Ondan sonra zayıflamaya başlar. Hmm. Ve açıldığında efekti e, en yükseğe gelir. Tabi e, bunu yap, sıfırlamadan yapmanın başka bir yöntemi var. Cihazı e, Hiç açılmadan e, kapatmak. Tabi biliyorum bu zararlı bir şey normalde ama bundan kurtulmak istiyorsanız bunu yapmalısınız. Şimdi size kurtulmanın yollarını söyledim. Şimdi de e, bu virüsün nasıl olduğunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, siz bu virüsün biliyorum ki sesinin korkunç olduğunu düşünüyorsunuz ama e, sesi korkunç, tamam, bu öyle de hatta daha da fazla e, kötülüğü var. E, o ne derseniz dakika arkadaşlar, çünkü ben bunları söylerken bile içim tiksindiriyor. Onun için arkadan bir tane müzik açacağım, korkmayın yani. Kork- ben ben bile korkmuştum bunu izlerken.
До этого аресты были? Никогда.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size söyleyeceğim. Ee, ilk başta arkadaşlar e, yüklediğinizde yükleme ekranı gelecektir size. Ve yüklenmeden önce de size bir uyarı verecek. Gerçekten yüklemek istiyor musunuz diye uyarı vermeli. Vermezse de bilmiyorum yani. Yükledikten sonra arkadaşlar e, Windows'un kapanış ekranı, e, logo ekranı, e, bağlantıyı kesme ekranı ve e, kapanış ekranı çıkacaktır. E, ondan sonra e, aynı söylediğim e, ekranda e, şey yazacaktır arkadaşlar, yükleniyor yazacaktır. E, yazacak ki e, do not your computer e, power off e, and unplug, ne bileyim böyle bir şey yazıyordu. E, yani unplug bilmiyorum ama power off e, kapatmayın demektir. E, onu biliyorum tabii. Power off ben kendim öğrenerek yaptım bunu. Yani İngilizce videolara bakarak. Ve arkadaşlar bu yüzde altmış altı civarlarında gelerek e, orada altı yüz altmış altı e, dosyasını kullanacak gibi bir uyarıyla karşılaşacaksınız. Siz o düğmeye basmayana kadar bu ekranda kalacak. Ve arkadaşlar aslında eğer e, bu zamanda e, fişten çıkarırsanız e, çok az bir ihtimal e, yüklenmiş olacaktır. Ama e, eğer bilgisayarınız eski bir bilgisayarsa, yani işlemcisi yani işlem, işlemcisi e, ve diğer özellikleri hepsi en e, eski versiyonsa o zaman e, aksine az değil, e, az olma ihtimali e, şey arkadaşlar, az olma ihtimali böyle yük, yüklenmeme ihtimali. E, eğer en e, en kötü bilgisayardaysanız e, fişi çıkarttıktan sonra açıldığında e, yüklenmiş bulunabilir arkadaşlar. E, tabi bu dediğim gibi çok nadirdir. En kötü bilgisayar sahipseniz bu e, yaşanır. E, ve al, o dediğim e, şeydeki e, sadece e, ok düğmesi var. Ok düğmesine de basmadan e, bu ekrandan kurtulamazsınız. Mecbur basacaksınız. O zaman da do not e, you behind you e, Yarısı gibi bir şey verecek ve e, üstünde de bir tane göz size bakmış olacak. Ve e, yüzde yüze ulaştığında ekranda böyle bir rengarenk şeyler hissedeceksiniz. Neyse ya, buradan çıkayım. Ondan sonra arkadaşlar şey olacak. E, ne derler ona? E, o gördüğünüz rengarenk ekrandan sonra arkadaşlar çizgi değil bu arada. Kare mi, dikdörtgen mi, böyle bu figürlere benzer bir şey olacak. Ondan sonra herkesin e, korkacağı bir e, yere gelmiş bulunmaktayız. E, <clears throat> o ekrandan sonra iskelet ekranı bizi karşılayacak. Yanlış duymadınız, iskelet ekranı bizi karşılayacak. Yani iskelet ekranı olacak ve alttaki çubuk normalde böyle olurdu biliyorsunuz. Ama o e, hem genişleyecek hem de e, inceleyecek. Yani orijinali böyle diye düşünürsek o böyle olacak. E, yani burası uzanacak ve e, normalkinden biraz incelecek. Yani bunda korkunç olabilir tabi, biliyorum. İskelet de biraz kanlı olacak. Bazı yerlerde kırmızı renkler olacak kısaca.
Запомни, в жизни всегда есть шанс.
Daha düzgün anlatırsak.
Хорошенько.
<clears throat> Ve diğer bir şey de arkadaşlar.
Ты очень молод. Перед тобой
E, welcome ekranında arkadaşlar şey olacak. Welcome ekranında e, açılmadan önce yine aynı şekilde size bakan göz olacak ve e, altından da kırmızı yaş akacak.
все, что с ним происходит.
Kırmızı yaş. Evet.
Может, новых друзей заведу.
Yani daha doğrusu su akacak. E, ve ondan sonra açıldığında arkadaşlar e, is, tamamen iskeletle kaplı bir e, e, duvar kağıdı size gele gelecek. Gördüğünüz gibi ne, ne kadar korkunç. Hala bununla da bitmiyor. Hala da o kadar şey var ki. E, <clears throat> bundan sonra arkadaşlar şey olacak. E, start düğmesinde pek bir şey e, fark etmemiştim. Onu pek bilmiyorum ama e, bundan sonra arkadaşlar şey olacak. Ekranda iskelet e, şekli durmadan gelip gidecek, gelip gidecek ve sonunda arkadaşlar şey olacak. E, garip bir animasyon çıkacak karşınıza. Tabi e, bundan önce de şey olacak. E, e, bilgisayar durar durmaz e, kapı olacak ve kapıdan bir anda açıldığında size iskelet karşılayacak. E, iskelet değil de korkunç bir adam karşılayacak sizi. Ondan sonra dediğim animasyon açılacak. Bu animasyondan sonra da e, yine iskelet ekranı sizi karşılayacak. Ama bu tabi e, açılış ekranı değil. Normal bir iskelet. Açılış ekranından alınmış bir iskelet gelecek. Ondan sonra da arkadaşlar şey olacak. Bu arada bunun yanlış olduğunu düşünmeyin. E, bundan sonra da e, ekranın tam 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 ortasında böyle göz açılacak. Altındaki e, Altındaki yazı I'm summoning you e, gibi bir şey yazacak. Ondan sonrakini hatırlamıyorum. Ondan sonra galiba kendi kendine kapanıp açılıyordu. E, umarım bu sizin için faydalı olmuştur. Faydalı olup olmadığını yorumlarda yazmayı unutmayın. E, eğer bu videoyu e, eğer e,
Упаковка может порваться.
eğer diyorum ya. Eğer bu video e, altı tane izleniş alırsa, yani e, on tane izlenirse, zaten benim izlenişim de çok az, yani onun için de az bir şey istiyorum. E, altı tane izlenme gelirse artık şey yapacağım arkadaşlar, Memes virüsünü test edeceğim. E, yani Memes virüsünü size anlatacağım. E, öncekilerini gösteriyorlardı ama ben size daha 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 detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur.
Реагента на этой ватной палочке с вашим веществом окрасилась бирюзовой.
Yani bilgisayarını e, tehlikeli kullananlar için söyledim. E, yani virüsler indirmeyi bırakın. Tehlikeli kullananlar için söylüyorum.
Латексных презервативов.
Ve bu videomuzdan bu kadar olsun. Sonraki indirmemiz virüsünü test ederiz. E, Memes virüsü arkadaşlar e, çok kötü bir virüs. Hatta o ekranların üstüne arkadaşlar bir de e, yeniden başlamasında sorun yaşıyor. Kendi kendine kapanıp açılıyor. Yani e, ön izleme gibi bir şey söyleyeceğim size. Ön izleme gibi düşünün. E, arkadaşlar herhangi bir e, yerini söyleyeceğim size ön izlemenin. E, onu ön izleme e, rastgele bir yerden alınmış bir e, video kısmıdır.
Оставшиеся упаковки.
E, ön izleme söylüyorum mesela. E, bir yerde kapanıp açılacak arkadaşlar.
Взвешивание вещества, которое
Ama ondan sonra kapanıp açılmaya çalıştığında açılamayacak. Öyle böyle kapanmak e, ekranında e, kalacak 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 ve bir daha açılamayacak.
двадцать пять упаковок весом
E, yani ön izlemeydi bu, sadece ön izleme gibi düşünün dediğim gibi. E, umarım bu video sizin için faydalı olmuştur.
называемый якобы,
Görüşürüz.
более килограмма вещества.